Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Avatar World'da yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz. Şimdi arkadaşlar, az önce ben Avatar World'da normal oyun oynamak için bir girdim. Bir baktım yeni güncelleme gelmiş. Güncellemeye hemen bir bakalım diyelim. Bakalım diyorum. Arkadaşlar ilk önce dıştan başlayacağım, sonra içe doğru göstereceğim. Arkadaşlar girişte şöyle bir değişiklik var. Burada bir takvim gelmiş. Daha sonra arkadaşlar bu yerde bunlar gelmiş. %30 indirim, yüzde bilmem kaç indirim. İndirim gelmiş bunlar arkadaşlar ve Winter of Joy diyor. Gördünüz mü? Evet. Oraya bastığımızda ise böyle City Maker City süsleme şeyi işte. Ne denirse ona. Ve burada iki tane şey var. İki tane yer şey gelmiş. Arkadaşlar konuşamıyorum. Neyse. Buna basıyorum arkadaşlar. 25 bilmem ne. Öf, tamam. Evet arkadaşlar, böyle oluyor. Ah arkadaşlar çok tatlı oldu. Mükemmel oldu. Çok güzel oldu. Burayı hemen açalım. Merry Christmas yani ne gelmişti yani. Christmas. Ha, bu bahçe girişleri için. Girişleri yalnız. Girişi için. Çok tatlı. Mükemmel. Burada ne var? Ay bir şey yanlış yere girmişim. Ben bunları bayıldım. Bir tane şundan koyalım. Bir tane erkek olanından koyalım. Evet arkadaşlar bunlar da böyle, ay bunu koymazsak olmaz ama evet. <clears throat> Böyle arkadaşlar burası. Şimdi içeriye girip bir bakalım. Arkadaşlar buraya bakar mısınız? Çok tatlı. Arkadaşlar bunları çok beğendim ben. Başka yerlerde var mı acaba? Bir bu şeye bakalım. Bu yazlık yere. Yok burada arkadaşlar. Galiba sadece bu şeye gelmiş. City. Ya gelmiş. Evet hemen şöyle bir gidelim gidelim gidelim. Bu boş eve giriyoruz.
Evet arkadaşlar, burada bizi karakterimiz karşılıyor. Sonra buraya basıyoruz. Zaten burada house'larda direkt bu şeyin olduğu yerde gösteriyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu ağaç neden bu kadar güzel? Böyle bir tane ağaç var. Bunu kullanmam. Çünkü arkadaşlar çok basit bence. Basit derken şey olarak basit. Mesela buna bak, bir de buna bak yani. Onun gibi. Burada hediye paketleme şeyleri var. Bakın ben bunlara bayılıyorum. Bir de şu şey. Ben bunları daha çok seviyorum bu arada. Bu masanın üstünde duruyorlar ya çok da. Arkadaşlar bu mumlar da çok güzel duruyor. Bakar mısınız? Tam böyle şey bir ne denir ona? Yılbaşı havası. Bu termoslarımızdan yine gelmiş. <coughs> Aa, fotoğraf şeyi. Durun bir dakika. Burada açalım. Evet arkadaşlar, bunu kapatayım da çok şey oldu. Burada tuvalet kağıdı, peçete. Bu neymiş arkadaşlar? Ben bunun hala ne olduğunu anlamıyorum. Anlayan biri varsa bana söyleyebilir mi? Bu ne ya? Ben yine anlayamadım bu senede. Aa, burada şeyler gelmiş. Böyle bir şeyler. Davetiye. Bu neymiş? Bir tane makas alalım şuradan. Aa, şimdi hatırladım. Bunlar şeydi, böyle yapıyorsunuz oluyor. Okey. Bu neydi? Ay, bu neydi? Ha bu. Bununla birleştirdiğimizde. Aa arkadaşlar, ben bunları daha yeni fark ettim. Arkadaşlar bu çok güzel, bakar mısınız? Bayıldım şu an. Bakayım başka birazcık daha yapalım arkadaşlar. Şunu yapalım. Aa, çok tatlı. Bunlara bakalım. Çok hoşuma gittiler. Neyse. Ay. Evet, devam edelim. Arkadaşlar elim durmuyor. Hı. Evet. Burada yine süsler var. Bu ağacımıza takalım bunları. Arkadaşlar bu ağaç çok güzel ya. Mükemmel. Ve arkadaşlar böyle bir şey. Bunlardan da top çıkıyor. Yani bunlardan diyorum, bundan. Arkadaşlar şu kupaların tatlılığına bakar mısınız? Çok tatlılar bence. Burada da neydi bunun da? Ha, bunu böyle üstünüze mi? Üstüne koyuyorsun. Zencefilli kurabiye şeyi. Zencefilli kurabiye adam.
Bakayım birleştirince mi? Oy. Kız gel bakayım buraya. Aa, çok tatlı oldu. Bir de yiyelim şöyle. Nam nam. Başka ne var? Başka ne var bakmadığımız? Ha, kıyafetler. Kıyafetlere bakalım arkadaşlar. Şimdi bu şey yeni gelmiş. Bir de pijamalar vardı. <coughs> Pijamalar vardı. Ya o pijamalar bundu. Şimdi bir bu ne? Noel anne. Noel anne mi deniyor? Öyle bir şey işte. Hemen olup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Noel anne olduk. Çok tatlıyız bir de. Evet arkadaşlar, bu da böyle oldu. Çok tatlı. Arkadaşlar ben bu güncellemeye bayıldım. Ay. Buraya niye girdim sen? Ben bunlara bayıldım arkadaşlar. Baya güzeller yani. Ben bunlarla evimi dekore de ederim. Çok güzeller. Ve kullanırım da. Beni izlediğiniz için bir dakika kapanışımızı yapalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi kalın. Sağlıkla kalın ve beni izleyerek kalın. Bye bye.